1993'e götüreceğim kıymetli seyirciler. Görmüşsünüzdür videoyu. Biliyorsunuz daha önce bu programda ben ekonomistim demişti ve ben ekonomistim dediği videoları yayınlamıştık. Ama ben bu kadar eski olduğunu bilmiyordum. 1993'te de Recep Tayyip Erdoğan, AKP Genel Başkanı, kendisinin ekonomist olduğunu iddia ediyor. Buyurun.
Şu anda 1992 yılının enflasyonu %70. Ve 93 tahmini bütçesini açıklıyorlar. 93 tahmini bütçesine açık bütçe olduğunu kabul ediyorlar. Ve açık miktarını da ne kadar veriyorlar biliyor musunuz? 57 trilyon. Ben size bir ekonomist olarak iddia ediyor ve söylüyorum. Şu anda asgari ücret. Kaç para asgari ücret? 910 bin lira net. Bu kardeşinizin her zaman bir hesabı var. Bütün beyler, bütün bayanlar bu hesabı yapsın. Bak bu hesap aslında hanımların hesabı. Niye? Mutfağın sorumlusu sizsiniz. Mutfakta sıkıntıya düşen sizsiniz. Şu anda bir bardak çay Bursa'da kaç para? 1000 lira. Simit kaç para? 1500. Ne yaptı? 2500 lira. 3 tane çocuğunuz. Hatun 4, siz 5. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. Bir hesap yapıyorum size. 5 kere 2500 ne yapar? 12.500 lira. Bir öğünde. Günde 3 öğün. Ne yapar? 37.500 lira. 40.000 lira diyelim. Ay 30 gün. Ne yapar? 1.200.000 Türk lirası. Asgari ücret 910 bin lira net. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz? Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere.
Ben tabii ekonomistim diyor ya ve meseleyi çay simit hesabıyla anlatıyor ya, ama sesindeki nefrete ne olur dikkat kesilin kıymetli seyirciler. O sesteki nefrete dikkat kesilin. Çünkü dün de öyleymiş zaten. Biz bunu fark etmedik. Ben bunu fark etmedim. Özür diliyorum kendi adıma ama diğer arkadaşlar ne der bilemiyorum. Arkadaşlar sözlerinizi biriktirin. Çünkü Garo Paylan'ın da mecliste, komisyonda söyledikleri var. O da
Biraz daha herkesi suskun olmakla suçlayacaksın Asım Yıldırım.
özür diliyorum. <laughs> Peki.
Hem böyle peş peşe videoları veriyorsun. Sonra da herkesi suskun olmakla suçlayacaksın.
Konuşacak hal kalmıyor.
Nasıl iş bu?
Peki buyurun o zaman. Önce bunun üzerine bir şeyler söyleyeyim.
Yo yo ver. Bence yok hocam, Garo'yu ver.
Yo, devam edin lütfen. Ben
Peki.
Uzun uzun konuşalım.
espri olarak girdim.
Hı.
Peki. Garo Paylan'ın da çay simit hesabı var sevgili seyirciler. Recep Tayyip Erdoğan'ın 93'teki sözlerinden yola çıkarak bakın Garo Paylan ne diyor?
Bu şartlarda o yurttaşlarımızdan vergiyi topluyorsunuz. Bir avuç yandaşınıza aktarıyorsunuz. Onlar ne yapıyor? Dolar bazında garanti ödemeleri aldıkları için o dolarları, euroları alıp vergisini de ödemeden yurt dışı vergi cennetlerine götürüyorlar. Bakın iktidarınız bu belgeler ortaya çıktığı halde bunun üzerine gitmedi. Yandaşların üzerine gitmedi, gidemedi. Ama siz ne yapıyorsunuz? Asgari ücretliye hala vergi yüklemeye çalışıyorsunuz Sayın Bakanım. Açlık sınırı 3000 liraya geçmiş bu ülkede, siz asgari ücretliye 2825 lira vermeye öngörüyorsunuz. Ya Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir simit, bir çay hesabı vardı 93 yılında iktidara gelmeden önce. Bir simit, bir çay dedi. Değil mi? Niye bu hesabı yaptı Sayın Cumhurbaşkanı? Şöyle yaptı. Bir simit kaç para, bir çay kaç para dedi. Hadi bugüne uyarlayalım. Ben aldım simidi 2,5 lira. Mütevazı bir yerde de içtim. 2,5 lira da çay, 5 lira. Sayın Cumhurbaşkanı 5 kişilik bir aile üzerinden bu hesabı yapmıştı. Ne yapar bugün uyarlarsak bir öğünde 25 lira yapar. Yani yurttaşımız yalnızca çay yiyip, çay içip simit yesin. 25 lira. Bir günde ne yapar? 3 öğün var, 75 lira. Bir aya vursanız 2250 TL. Diyeceksiniz ki asgari ücret 2825 TL arkadaş. Kalıyor 575 TL. Yalnızca çay içip simit yese yurttaşımız geriye 575 lira kalıyor. Peki Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle soruyorum. Kirayı kim ödeyecek Sayın Çalışma Bakanı? Elektrik faturasını kim ödeyecek? 500 lira gelen doğalgaz faturasını kim ödeyecek? Telefon faturalarını kim ödeyecek? Çocuğa harçlığı kim verecek? Bu zalim yönetim yurttaşlarımızı bir çaya, bir simide talip ettirmiştir. Aynen Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle söylüyorum size. Ve şunu utanarak söylüyorum, bakın ülkenin bir milletvekili olarak utanarak söylüyorum.
Birileri, Sayın Bakan, bakın siz de buraya sanıyorum 10 milyonluk bir Mercedes'le geldiniz. Bakın yurttaşlarımız otobüse binecek para bulamıyorken siz de bir Çalışma Bakanı olarak lüks bir arabaya binmemeniz gerekir. Bürokratları bilindirmemeniz gerekir. Ama bütün bakanlar buraya 10 milyonluk Mercedes'le geliyorlar.
Evet, gayet net ifade etti Garo Paylan. Evet, çay simit hesabını 2021'de yaptı. 1993'e AKP'nin o ismi Recep Tayyip Erdoğan'a o dönemde işte İstanbul'da görevliydi bildiğim kadarıyla. Oraya göndermeler yaptı ve çay simit hesabıyla baktığımız zaman insanımızın açlık sınırında olduğunu görmüş olduk. Evet, buyurun arkadaşlar, ne diyeceksiniz? Bedrettin Bey, sizden başlayalım.
Asım Bey, yani ben misafir kadrosundan bir çay simit de görmüyoruz tabii böyle uzaktan olunca, belki yanınızda olsak belki ikram edersiniz, ayrı bir şey.
Ya çok
Ama Erdoğan'ın hesaplarıyla baş edilmez.
İnşallah o da olur.
Erdoğan'ın jargonuyla Erdoğan'dan başka kimse baş edemez. Yani bu gerçeği bir kere önümüze koyalım. Erdoğan, Erdoğan'a karşı olursa belki Erdoğan'ı bu konularda alt etmek, önünü kesmek mümkün.
Evet.
Çünkü Erdoğan'ın bu konuda bir tutarlılık arayışı yok. Dün söylediği, yani rahmetli Süleyman Demirel'in o sözü siyaset açısından belki biraz üzerine konuşulabilir, tartışılabilir. Dün dündür, bugün bugündür. Onun kastettiği şey neydi ne değildi ayrı bir şey ama Erdoğan perspektifinden baktığınızda dün söylediğini de, bugün söylediğini de, 2 dakika önce söylediğini, 2 dakika sonra söyleyeceğini de kendi içinde evirip çevirmeye ve kendi içinde, Erdoğan bunları söylerken aslında kendi içinde çok tutarlı olduğunu düşünüyorum. Yani şey rahatsızlığı yaşamıyor. Ya ben bunu söyledim ama bu yalan 2 dakika sonra çıktı. Acaba bunu nasıl şey yapacağız, ayıp olmadı mı falan demiyor.
Hı hı.
Çünkü onun ruh hali, içinde bulunduğu psikoloji, belki başka sebepleri vardır. Çok uzman konusu bu. Biraz uzmanların konuşması gerekiyor. Özellikle tıp meselesi açısından baktığınızda kendi içinde böyle bir bu konuda top çevirme, bu konuda söz söyleme konusunda müthiş bir tutarlılığı var. Kendisine bakan tarafıyla ama bize bakan tarafıyla işte 93'ü 2021'de kıyaslıyorsunuz. Kıyasladığınızda Erdoğan buradan kendini bile haklı çıkarır. Çünkü asgari ücretin altında bir rakam çıkıyor. 93'te asgari ücretin üzerinde çıkıyor çay simit hesabı. Yani bunu söyleyeyim.
Öyle gözüküyor.
Ama ben orada tabii
Öyle gözüküyor ama hemen araya gireyim izin olursa.
tabii
Az sonra bir tane tablo göstereceğim. Onun üzerinden konuşabilirsin. Asgari ücret neymiş dün, bugün ne?
yani tablodan önce
Yo, şu anda sen konuş, ben ekrana getireceğim.
diyor, tabii. Tablodan önce orada çay böyle duruyordu. Simit de yanında böyle duruyordu. 1 ve 0 yan yana koyduğunuzda o ne diyor? Erdoğan'ın bir de dolar hesabı var. 32. gün programında yaptığı, yine o yıllarda, 90'lı yıllarda yaptığı. Belki o daha tutarlı olur. O yılların dolar kuru ve bugünün dolar kuru açısından baktığınızda Türkiye'nin geldiği noktayı 20 yılda AKP iktidarında, Erdoğan iktidarında nasıl savrulduğunu daha net anlatmak lazım. Muhalefetin biraz burada dediğim gibi Erdoğan söylemlerine çürütmeye çalıştıkça Erdoğan bu konuda daha böyle ne diyeyim, dilimin ucunda ama cin fikirli mi desem tırnak içinde, bu konuda daha kurnaz ve siyasal atraksiyonlar konusunda çok daha antrenmanlı. Dolayısıyla Erdoğan'ın jargonuna karşı başka bir jargonla cevap verip şaşırtmak, toplumu da bu konuda başka bir yere çekmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani tabii ki hani bunları yapacağız, <laughs> konuşacağız, muhalefet de söyleyecek bu tutarsızlıkları. Ama bu gerçekliği de bir kenara not edelim.
Evet.
Özellikle dolar meselesi birazdan asgari ücret üzerinden de konuşulur. Faruk Hocam da belki bu konuda daha uzman olduğu için bize farklı açılımlar yapabilir. Dolar konusu üzerinde durulması gereken en önemli başlıklardan birisi.
Evet. Evet. Buyurun arkadaşlar, söz almak isteyen devreye girebilir.
Faruk, istersen sen gir. Ben de muhalefet üzerinden bir şeyler söyleyeceğim önce. Ama senin açıklamaların önemli bence Faruk.
Estağfurullah. Ben hani şeye değinmek istiyorum. Burada bu <clears throat> bir toplu bir histeri yaşıyoruz. Yani olaya çok böyle rakamsal girmek istemiyorum da. Hani genel olarak toplu histerinin geldiği seviye topluca çılgınca çıldırmak. Bizim timeline'da, YouTube yayınımızın timeline'da da öyle tipler var mesela bol miktarda. İşte hepimizi bir şey olmakla suçluyorlar. Bizi işte böyle ağza alınmayacak laflar ediyorlar. Bakınca hani bir ülkenin, bir milletin iyiliğini istemek bu belli bir siyasal zümrenin, şu an iktidarda olan siyasal zümrenin çıkarlarına ters geldiği için vatan hainlikle yapıştırılıyor veya işte başka bir şey olmakla suçlanıyor. Ya arkadaş, bu ülkenin kaynakları sömürülüyor. İnsanları perişan. Ülkenin yarısı, çalışanların yarısı asgari ücrete mahkum. Ya bu hiç dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani dünyada en otokratik ülkelerde bile asgari ücret diye bir şey yok yani. Hani var da yok. Şöyle şu anlamda söylüyorum. Asgari ücretin altına düşemezsin deniliyor. Fakat işletmeler asgari ücreti sadece altına düşmemek için kullanıyor. Onun üstüne çıkıyorlar. Yani o bir benchmark oluyor. Bir referans noktası oluyor. Yani bugün Kanada'nın Ontario eyaletinde asgari ücret 15 dolar. Saat ücreti. Siz bir insan çalıştırdığınızda en az 15 dolara çalıştırmak zorundasınız. Ki bu en vasıfsız, niteliksiz, tecrübesiz kişi ise. Sonra bu kişi birkaç ay çalıştıktan sonra hemen zam yapmak zorundasınız. Zaten o kişi tecrübe kazandığı için ondan sonra 20 dolara, 25 dolara saat ücretini kastediyorum, iş bulabiliyor. Türkiye'de insanları asgari ücrete mahkum etmişler. Sadaka ekonomisine mahkum etmişler. Yani simit çay hesabını zaten Tabii ki bu insanlar yapmakta akıllılar. Çünkü en güzel ifade etme şekli bu. Son yıllarda da simit çay daha da pahalılaştı. Sebebi farklı. Mesela simit daha böyle entelektüel bir besin kaynağı oldu. Eskiden insanların kafasındaki tepsilerde satılıyordu. Şimdi kafelerde en önemli işte susamlı, peynirli, işte kaşarlı, domatesli ürünlerle, hatta içine zeytin konularak hani nitelikli ürün haline geldi. Yani bugün simit hesabını o şekilde indirgersek yine hatalı olur. Çünkü bugün nitelikli bir ürün haline geldi.
Hı hı.
İnsanlar ekmeğe muhtaç. İnsanlar kendilerini iyi beslemek, çocuklarına iyi besin vermek konusunda aciziyet içerisindeler. Biz bunların üzerinde de durmamız lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Diğer yandan senin paylaşacağın, Asım Hocam, senin paylaşacağın tablo üzerinde tartışmayı daha da derinleştirebiliriz.
Şimdi